Herkese merhaba. Bugün çok harika bir lezzette bir tavuk yapalım sizinle. Bu tavuk dünyası da şefin tavası diye geçiyor. Öncelikle malzemeleri tanıtayım size. Bu sarımsağımız. Bunları ezdim ben. 2 diş sarımsak koydum. Bu soğan suyu. Bir baş soğandan sıktım. Rendeleyip. Birazcık da üzüm sirkesi katalım. Şöyle birazcık da gezdireyim. Baharatlarımızı sayalım. Tuz, pul biber, şeker, kekik, karabiber, toz biber, zerdeçal. Birazcık da pekmez atıp karıştıralım. Tavukları ben bu şekilde kestim. Dilediğiniz gibi kesebilirsiniz. Bunu biraz karıştırdıktan sonra yarım saat, bir saat dinlendirmek yeterli olacaktır. Karıştırdıktan sonra buluşuruz. Birazcık da yağ ekleyelim. Çok az. Biraz daha karıştırdıktan sonra yeterli olacaktır. Hepsi birbirine geçsin baharatların. Böylelikle daha lezzetli olacak. Bir poşete geçirelim bunu. Yarım saat, bir saat dinlensin. Bunlar da tavuğun içine koyacağımız malzemeler. Bunları ayrı bir tavada pişireceğiz. Sonra hepsi piştikten sonra birleştirip güzel bir tat elde edeceğiz. Bunları ben hızlıca doğrayayım.
Serkan, eldiven var mı çocuğum?
Şöyle ortasını çıkarıyorum. Aslında diğerlerini de öyle yapabilirdim de aklıma gelmedi şimdi. Şöyle. Böyle doğramak çok hoşuma gidiyor benim. Pıt pıt. Şu soğan da aslında arpacık soğan da var da çok az olduğu için bundan birazcık doğrayayım büyük büyük. Çok güzel olacaktır eminim. Arpacık soğanlar da burada.
Hemen bu malzemelerimizi baharatlayalım. Muhakkak şeker atıyorum ben. Şekerin sırrı aslında bir karamelize etmek bir nevi. Sulu yemeklerde veya diğer yemeklerde de domatesin ekşiliğini almak için şu, bu da tuzlu. Şu toz biberimi de atayım. Şöyle toz biberimi. Birazcık yağ katalım. Şöyle. Ya buna da birazcık üzüm pekmezi atalım. Birazcık esmerleştirelim. Birazcık fazla kaçtı herhalde. Bunu da karıştırdık mı ayrı bir tavada pişirirken güzelce kokular da yayılır. Yemeğe de güzel bir tat verecektir. Şimdi tavayı olduğunca ısıtalım. Tavanın ısınmış olması çok önemli. Bu aşamada birazcık tavayı ısıtıp bekliyorum. Tava sanırsam istediğimiz gibi ısındı. Şöyle bir atayım. Şimdi. Tavuğumuzu karıştırıyoruz. Böyle dışını mühürlüyoruz. Olabildiğince. Ben ara ara açarım. Şurada da hemen göstereyim. Nasıl göstereceğim? Şöyle arkadaşlar. Burada da soğanlarını yapacağım. Soğan ve biberleri. Ayrı ayrı pişsinler ki biri suyunu saldığı zaman öbürü ondan etkilenmesin. Böyle pişireceğiz. Gördüğünüz gibi kızarıyor böyle. Şimdilik kaydı kapatıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Etin kızarışını görüyor musunuz? Gerçekten çok güzel kokuyor.
Şimdi diğer malzemelerimizi de koyalım. Birazcık da böyle pişsinler. Karıştırıyorum. Bu aşamada krema döküyorum artık. İsteyen buna kaşar da rendeleyebilir. İsteyen de böyle. Yemeğimiz hazır. Makarnayla tüketmek daha güzel olacaktır bunu. Yemeğimiz hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum.